Bu kandilin ışığı musibetleri defetmek için yakılır. Bu sayede aile üyelerimiz zamansız bir ölümle karşılaşmaz.
Ne yapacağım? No, Tanrım, ne olur. Ne olur bana bir yol göster. Lütfen yardım et. Bu, bu, bu mumu yakmam gerek. Ya ama nasıl?
Canki, törene başla.
Evet. Tamam anne.
Yansıyan güneş ışığı camdan geçince mumu mutlaka yakar. Tanrım, lütfen bana yardım et.
Anne, Mahua ve Şambu asla böyle bir sorumsuzluk yapmaz. Başlarına mutlaka bir şey gelmiş olmalı. Telefonları da kapalı. Rade, lütfen bir şey yap oğlum. Nerede olduklarını öğrenmeye çalış. Endişelenmeye başladım.
Tamam yenge. Önce gidip depoya bir bakacağım. İşçiler onları en son orada görmüş. Hala orada olabilirler.
İki saatten fazla oldu. Sınavın sonucunun ne olduğunu görme vakti geldi. Evet, çok haklısın. En iyisi oraya gidip bir bakalım.
Tamam, hemen gidelim.
Şambu, hadi lütfen, lütfen aç gözlerini. Sakın ola kendini bırakma. Tanrı bizimle beraber. Sana hiçbir şey olmayacak. Hiç merak etme.
Buradayım. Ne oluyor?
Senin için ateş yaktım. Eğer birileri ateşi görürse bizi buradan çıkarırlar. E, Tanrı bizimle beraber.
Peki ya kimse gelmezse?
Tanrım!
Yangın!
Canki! Çabuk Mahua! Şambu!
Ah, hey!
Olamaz.
Kapıyı açın!
Kapıyı açın. Açın kapıyı.
Ka- kapıyı açın!
Kapıyı açın!
Tanrım, burada ne olmuş?
Rade çabuk şu kapıyı açın.
Umarım Şambu iyidir.
Tamam, tamam.
Durma, şu kilidi kır.
Açın kapıyı!
Bundi öyle durup bakma, bir şey yap.
Alo, alo!
Mahua! Şambu! Mahua, Şambu!
Şambu!
Mahua?
Canki!
Şambu paltoyu Mahua'ya vermiş.
Şambu nerede?
Canki! Şambu!
Şambu!
Çabuk ol.
Hadi hadi gel gel.
Hadi gel. Hadi gel.
Gel canım.
Çabuk çabuk.
Tanrım.
Hadi.
Gel hadi.
Hadi gel şöyle. Heh.
Ateşi hala çok düşük. Sen hiç endişelenme. Şambu iyileşecek. Doktor Şambu'nun iyileşeceğini söyledi. O soğukta biraz daha kalmış olsaydı eğer... Şambu...
Anne! Anne!
Her şey olabilirdi. Ama sen orada olmasaydın oğlum Şambu'yu kaybedebilirdim kızım. Sen benim oğlumun hayatını kurtardın. Oğlumu bana bağışladın.
Hayır anne. Bana o paltoyu vererek asıl o benim hayatımı kurtardı.
Ama sen ateş yakıp o depoyu ateşe verdin. Ya sana bir şey olsaydı Mahua? Kendine iyi bak lütfen. Tamam mı? İkiniz de birbiriniz için hayatlarınızı feda etmeye hazırsınız. Mahua, bu aşk değil de nedir?
Hayır anne. Aramızda kesinlikle öyle bir sevgi yok. Şambu benim için ne yaptıysa bunu insaniyet namına yaptı. O kadar.
Sen kabul etmesen de her şey gün gibi ortada. Öyle bir gün gelecek ki ikiniz de hiçbir şekilde bu aşktan asla kaçamayacaksınız. Bundan kaçış yok Mahua.
Sizin ve Tanrı'nın huzurunda bugün kendi isteğimle kanımla karımın alnına sindur sürdüm.
Mahua seni seviyorum. Şambu seni seviyorum. İşte aşk budur. Aşk budur.
İkiniz de birbiriniz için hayatlarınızı feda etmeye hazırsınız. Söylesene, bu aşk değil de nedir?
Neden, neden, neden? Bunu neden yaptın? Tanrım neden yaptın? Neden beni bırakıp Mahua'ya aşık oldun? Hayır. Eğer benim olamayacaksan Şambu, bir başkasının olmana da asla izin vermeyeceğim. Benim sınavımdan geçemedin. Ve bunun için seni cezalandıracağım. Cezansa ölüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.